Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Euro Truck Simulator ikide mod nasıl atılır? Sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Haydi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar belgelere girip Euro Truck Simulator iki. Buna giriyoruz. Buradan e, aldığınız modu mesela indirdiniz e, B M W modunu ve buraya e, böyle çıkartalım. Koyduk buraya. Mesela şuraya gelecek arkadaşlar. Şöyle yaptım. Bir dakika. Şu köşeye gelecek, gelecek arkadaşlar mouse'umun olduğu yerde. Oradan alıp tutup buraya koyacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar önemli olan şunu yapmanız. Bu modu alıp bunun içine attınız ve modumuz yüklenmiştir. Bundan sonra arkadaşlar Euro Truck Simulator ikinin içine girip mod yer klasörüne girip o modu aktifleştirirseniz bu mod çalışacaktır arkadaşlar. Tabi Euro Truck Simulator ikinin modunuzun e, hangi sürümüne bağlı o sürüme göre indirin arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Bay bay.